Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları artık tutuksuz yargılanmalıdır. Ve artık hepimiz için yeni bir dönem başlıyor. İddianame açıklandı. Ama aynı anda manipülasyonlar, çarpıtmalar, iftira, iftiralar da başladı. Gerçekleri eğip bükerek, sözde gazetecilik adı altında halkın aklını karıştırmaya çalışanlar var. Rakamlarla oynayanlar, üçer sıfır ekleyenler, gerçekleri değil iftiraları manşet yapanlar. Ama biz neyi biliyoruz? Biz hakikatin er ya da geç ortaya çıkacağını biliyoruz. Adalet yalanlardan daha güçlüdür. Gerçek iftiranın sesini her zaman bastırır. Ve buradan açıkça söylüyorum. Madem bu kadar eminsiniz, madem asrın yolsuzluğu diyorsunuz, o halde buyurun, T R T ekranlarını açın. Halkın gözünün önünde şeffaf bir biçimde her duruşmayı canlı yayınlayın. Duruşmaların halkın gözünün önünde, seksen altı milyonun önünde canlı yayınlanmasını istiyoruz, talep ediyoruz. Gelin seksen altı milyonun önünde yargılayın bu insanları. Millet görsün kimin alnı açık, kimin sözü doğru.